Arkadaşlar şimdi anne sessiz olur musun? Şimdi şey hatırla, anne sessiz. Hatırlarsanız portakallı kek yapıyorduk. Orada video yarıda kesildi. Ben yapıyorum hala sizlere. Şöyle portakalları koydum. Karıştırıyorum. Böyle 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 böyle. Rendeledim bu arada.
Güzel, son kez çırp artık hadi.
Daha malzemesi var onun.
Ne var?
Hazırladığımız hamuru tereyağı ile yağlanmış fırın kabına dökelim. Üzerine tarçın serperek önceden ısıtılmış 150 derece fırında yaklaşık 50 dakika pişirelim.
Tarçın. Tamam, önceden
Soğuyan kekimizi servis tabağına ters çevirip pudra
Ortalık zaten 56. Ne yapak?
Bitti.
Kek boşa mı gitsin?
Arkadaşlar şimdi son kez çırptım ve bitti. Evet anne. Tepsi alalım. Tepsi de yapacağız. Sen çağırırsan sevgilim kaça kaça gelirim. Kırdı kırdı.
Şuna koyalım değil mi?
Tamam. Yağla.
Dur.
Yağla. Yalnız tereyağmış.
Tereyağı yok mu?
Tereyağı yok. Fakirlikten ölüyoruz.
Bak <laughs> manyak ya.
<laughs>
Hatta eli da.
Bir tek tereyağı yok. Her şey var ama.
Bekle şimdi yağı. Ay şey. Fişi takmadım ya. Of.
Anne bir işinden değil mi?
Film de başladı.
Başlasın ne güzel işte, kaçırıyorsun. Acaba o film değil dizi.
Sen onunla uğraşıyorsun, ödev yapıyorsun. Güzel çırptın mı?
Çırptım.
Tabii canım.
Ama böyle oldu.
İyice güzel son kez bir çırp bakayım onu.
Anne hadi. Böyle böyle. Böyle böyle. Böyle böyle. Tamam ben yaptım, sen dağıttın mı? Her tarafına dağıt. Geçenki gibi yapışmasın.
Dağıttım tamam. Dağıttım. Bunda da yapışmaz merak etme. Kalıba yapışıyor.
Arkadaşlar hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah döktüm döktüm döktüm.
Bir şey yaparız.
Parmak.
Parmağının üstüne döküyor deli.
Bari bunu da emeyim.
Em da ver. Deli.
Videoda pislik yaptım.
Sıyıracağım mı?
Koy koy.
Ne koy?
Koy hepsini diyorum.
Nam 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 nam. Arkadaşlar şimdi bizim kekimiz hazır olacak. Tabii ki siz...
Üstüne tarçın koyalım mı?
No, sevmiyorum.
Ben atalım.
Hayır. Ha, direkt attım. Şimdi arkadaşlar kekimin olmasını beklemiyorum. Direkt videoyu kapıyorum. Ama çok lezzetli olduğundan emin değilim. Bakın değilim. Altını çiziyorum. Değilim ama bence güzel olacak. Pudra şekeri de koyacağım pişince. Çok düşüyorum. Bu şekilde bir video oldu. Arkadaşlar eğer bu arada böyle yemek videolarından gelmesini istiyorsanız, bu arada arkadaşlar hatırlıyorsanız babama, abime falan tuz kafe falan şakası yapmıştım. O videoyu silemedim çünkü çok kötü olmuş. Onların hepsini beğenin ama. Neyse boş verin arkadaşlar. Eğer böyle mutfakta bir şeyler yapmamı istiyorsanız gene hatırlıyorsanız bir öncekinde kahve yapmıştım. Sütlü Nescafe yapmıştım. Bugün de bay bay hadi. Bugün de kek yaptım bakalım. Başka günler ne yapacağım. Hoşçakalın. Bay bay. Kapanmadım. Bay bay. Görüşürüz.